Merhaba arkadaşlar. Kısmi toplamları geometrik serilerin yakınsaklığını incelemek için kullanabileceğimizi söylemiştik. Şimdi bu videomuzda geometrik serileri bir tanıyalım bakalım. A sıfırdan ve R'de birden farklı sabit sayılar olmak üzere A, A çarpı R, A çarpı R kare biçimindeki terimlerin toplamına biz geometrik seri diyoruz. Ve bunu da sigma notasyonunu kullanarak sigma n eşittir birden sonsuza kadar A çarpı R üzeri n eksi bir şeklinde yazabiliriz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar her bir terim bir önceki terimin R ile çarpılmasıyla elde edilmiştir. Buradaki sigma notasyonumuzda n'in birden başladığını görüyoruz. Ama bazı kitaplarda n'in sıfırdan da başladığını görebilirsiniz. Dolayısıyla buradaki r'nin kuvvetini n olarak değiştirirsek n'i sıfırdan başlatabiliriz. Yine terimler a, a çarpı r, a çarpı r kare şeklinde gidecek. Geometrik serileri tanımladık. Artık bu serilerin yakınsaklığını inceleyebiliriz. Buradaki ortak çarpan r'nin mutlak değeri birden küçük ise geometrik seri yakınsaktır ve a bölü bir eksi r yakınsar deriz. Yani bu serinin toplamı a bölü bir eksi r olur. Burada a serimizin ilk terimidir. Aksi halde mutlak değer r birden büyük ise geometrik seri ıraksaktır. Bunu kısmi toplamlar dizisini kullanarak gösterebiliriz. O halde ispatımıza bir bakalım. Şimdi hatırlarsanız serinin ilk n teriminin toplamına kısmi toplam demiştik ve bunu da S n ile göstermiştik. O halde S n'i A'dan A çarpı R üzeri n eksi bire kadar olan terimlerin toplamı biçiminde yazabiliriz. Burada her bir terimi R ile çarparsak R çarpı S n elde ederiz. Alttaki ifadeyi üstteki ifadeden çıkarırsak A R, A R kare, A R üzeri n eksi bir terimleri sırasıyla birbirini götürür ve sağ tarafta sadece A ve A çarpı R üzeri n terimleri kalır. Dolayısıyla S n eksi R S n eşittir A eksi A çarpı R üzeri n olur. Burada kısmi toplamı A, R ve N'ye bağlı elde etmiş olduk. Hatırlarsanız kısmi toplamlar dizisi yakınsaksa serimizin de yakınsak, aksi halde kısmi toplamlar dizisi ıraksaksa serimizin de ıraksak olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla kısmi toplamlar dizisinin yakınsaklığını incelemek için burada en sonsuza giderken S n'in limitine bakarız.
Burada S'ni yalnız bırakıp en sonsuza giderken limitini alırsak, mutlak değer R'nin birden küçük olduğu durumda R üzeri n terimi sıfıra yaklaşır ve geriye A bölü bir eksi R kalır. Dolayısıyla kısmi toplamlar dizisi yani geometrik serimiz A bölü bir eksi R'ye yakınsar. Öte yandan mutlak değer R birden büyük veya eşitse, R üzeri n terimi en sonsuza giderken hızla artacağından A'nın işaretine bağlı olarak kısmi toplamlar dizisi yani geometrik serimiz artı sonsuza veya eksi sonsuza ıraksar. İspatımızı yaptığımıza göre artık geometrik seri örneklerimize başlayabiliriz. Bu örnekte bize verilen serilerin toplamını bulmamız isteniyor. Şimdi ilk serimize bir bakalım. Peki bize verilen serinin geometrik seri olup olmadığını nasıl anlarız? Burada dikkat etmeniz gereken nokta n'in sadece kuvvet terimi olarak var olup olmadığına bakmak. Bu şekilde göremezseniz serinin birkaç terimini yazmayı deneyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi her bir terim kendisinden önceki terimin bir bölü dört katı. Burada önce ilk terimimizi belirleyelim. Fark ettiğiniz gibi burada serimiz n birden başlıyor. Dolayısıyla n yerine bir yazarsak ilk terimimiz, yani serinin ilk terimi yedi bölü dört olur. Ortak çarpanı belirlemek için iki farklı yöntem göreceğiz. Şimdi burada birinci yöntemimizde sadece n'i içeren terimleri alıyoruz. Dolayısıyla yediyi almamıza gerek yok. Bu ifadeyi düzenlersek bir bölü dört üzeri n şeklinde ortak çarpan r'nin bir bölü dört olduğunu görüyoruz. İkinci yöntem olarak ortak çarpanı belirlemek için genel terimi kullanabiliriz. Burada n artı birinci terimi belirlersek n yerine n artı bir yazdığımızda yedi bölü dört üzeri n artı bir elde ederiz. N artı birinci terimi n'inci terime oranladığımızda ortak çarpanı elde ederiz. Buradan yedi bölü dört üzeri n artı bir çarpı diğer terimi ters çevirirsek dört üzeri n bölü yedi olur. dört üzeri n'ler ve yediler sadeleşirse geriye bir bölü dört kalır. Yani ortak çarpanımız bir bölü dört. Ortak çarpan r'nin mutlak değeri bir bölü dört birden küçük olduğu için geometrik serimiz yakınsaktır. Geometrik seri yakınsaksa toplamının a bölü bir eksi r olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla ilk terim olan a'yı ve geometrik çarpan r'yi yerine yazarsak yedi bölü dört çarpı bir bölü bir eksi bir bölü dörtten sadeleştirirsek yedi bölü üç gelir. Yani geometrik serimizin toplamı yedi bölü üçtür. Burada karıştırmamanız gereken önemli bir nokta var. Serinin genel terimi yani genel formülü en sonsuza giderken sıfıra yakınsar. Fakat genel terimin limiti serinin toplamı değildir. Serimiz yedi bölü üçe yakınsar.
Diğer serimize bakalım. Bu seride de n birden başlıyor. Ve gördüğünüz gibi serinin genel formülünde n sadece kuvvet olarak var. Dolayısıyla bu da geometrik seriye bir örnek. Serinin toplamını bulmak için ilk terimimizi yazalım. N eşittir bir için eksi bir üzeri bir eksi bir bölü iki üzeri bir eksi birden ilk terimimiz bir gelir. Burada ortak çarpan r'yi belirlemek için sadece n'i içeren terimleri alıyoruz. Ve burada n'i bir reel sayının kuvveti olacak biçimde düzenlersek eksi bir bölü iki üzeri n eksi bir elde ederiz. Dolayısıyla burada ortak çarpan r eksi bir bölü iki olur. Mutlak değer r bir bölü iki birden küçük olduğundan geometrik serimiz yakınsaktır. Ve toplamımız da a çarpı bir bölü bir eksi r'den bir çarpı bir bölü bir eksi eksi bir bölü iki gelir. Bu ifadeyi de düzenlersek iki bölü üç buluruz. Dolayısıyla geometrik serimizin toplamı iki bölü üçtür. Bir sonraki dizimizde genel terim on çarpı beş üzeri n bölü yirmi beş üzeri n artı iki. Burada da gördüğünüz gibi n sadece kuvvet olarak var. Dolayısıyla bu da bir geometrik seri. Bu seride dikkatimizi çeken diğer bir noktada n'in birden başlamaması. Burada n üçten başlıyor. Bu da serimizin ilk terimini etkiler. Dolayısıyla n eşittir üç için ilk terimimizi yazarsak on çarpı beş üzeri üç bölü yirmi beş üzeri beşten yirmi beşi beşin karesi olarak yazarsak ve sadeleştirirsek iki bölü beş üzeri altı kalır. Şimdi burada ortak çarpanı belirlemek için yine sadece n'i içeren terimleri alıyoruz. Yani onu almamıza gerek yok. beş üzeri n bölü yirmi beş üzeri n artı iki. Bu ifadeyi düzenlersek bir bölü yirmi beşin karesi çarpı beş üzeri n bölü yirmi beş üzeri n elde ederiz. Artık bir bölü yirmi beşin karesini almamıza gerek yok. N içeren terimler sadece beş ve yirmi beş olarak karşımıza çıktı. Bunu da beş bölü yirmi beşin n'inci kuvveti olarak yazarsak burada n'i içeren, kuvvet olarak içeren terim sadece bir bölü beş oldu. Dolayısıyla ortak çarpanımız burada r bir bölü beş. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar mutlak değer r bir bölü beş birden küçük olduğu için geometrik serimiz yakınsaktır deriz. Dolayısıyla serinin yakınsadığı değer yani toplamı da a çarpı bir bölü bir eksi r'den iki bölü beş üzeri altı çarpı bir bölü bir eksi bir bölü beşten ne gelir? iki bölü beş üzeri altı çarpı beş bölü dört olarak düzenlersek bir bölü iki çarpı beş üzeri beş gelir. İkinci örneğimizde x bir reel sayı sabit ve bu soruda serilerin hangi x değerleri için yakınsadığını soruyor. Bu örneklerde arkadaşlar her bir x değeri için farklı bir seri elde ettiğimizi fark etmenizi istiyorum.
O halde ilk serimizle başlayalım. Peki bu serinin geometrik seri olup olmadığını bilmiyoruz. Nereden anlarız? Genel terime baktığımızda serinin genel terimine n sadece kuvvet olarak var. Dolayısıyla bu bir geometrik seri. Bu geometrik serinin yakınsaklığını incelemek için de, yani hangi x değerleri için yakınsadığını görmek için de ortak çarpanı belirlemeye ihtiyacımız var. Ortak çarpanı iki farklı yöntemle belirleyebileceğimizi söylemiştik. Şimdi ilk yöntemde hatırlarsanız sadece n içeren terimleri alıyorduk. N içeren terimleri alır, n'i ortak kuvvet olarak yazarsak ne elde ederiz? Eksi x eksi bir üzeri n elde ederiz. Burada dolayısıyla ortak çarpan r eksi x eksi bir olur. Diğer yolumuzda da r'yi belirlemek için ard arda gelen iki terimi birbirine oranlıyorduk. Burada genel terimimiz a n, eksi bir üzeri n çarpı x artı bir üzeri n'dir. N artı birinci terimi elde etmek için n gördüğümüz yere n artı bir yazarsak, eksi bir üzeri n artı bir çarpı x artı bir üzeri n artı bir olur. Burada n artı birinci terimi n'inci terime oranlarsak ve bu ifadeyi düzenlersek eksi x eksi bir kalır. Yani ortak çarpanımızı elde ettik. Geometrik serinin yakınsak olması için mutlak değer r'nin birden küçük olması gerektiğini söylemiştik. Dolayısıyla burada mutlak değer eksi x eksi bir birden küçük olmalı. Bu ifadeyi de mutlak değer eksi bir çarpı mutlak değer x artı bir olarak düzenlersek mutlak değer x artı bir birden küçük olmalı. Mutlak değer x artı birin birden küçük olması ne demek? X artı birin eksi bir ile bir arasında olması demektir. Burada eşitsizliğin her iki tarafına eksi bir eklersek x eksi iki ile sıfır arasındadır. Yani x'in eksi iki ile sıfır arasında olduğu bütün değerler için bu elde ettiğimiz geometrik seri yakınsaktır. Bu soruda bize serimizin toplamını sormamış ama ekstradan ona da bir bakalım. Tabi toplam için biliyorsunuz ilk terimi belirlememiz gerekiyor. N eşittir bir için ilk terimi yazarsak ilk terimimiz eksi x eksi bir olur. Dolayısıyla toplam s eksi x eksi bir çarpı bir bölü bir eksi eksi x eksi birden düzenlersek eksi x artı bir bölü x artı iki gelir. Burada x'e farklı değerler vererek hangi serileri elde ettiğimize bir bakalım. X'e sıfır verirsek genel terimi eksi bir üzeri n olan bir seri elde ederiz. Burada x belirlediğimiz aralıkta olmadığı için bu seri ıraksaktır. Bu seriyi önceki videolarımızda incelemiştik. Hatırlarsanız bu serinin kısmi toplamlar dizisi eksi bir sıfır, eksi bir sıfır şeklinde devam eden ıraksak bir diziydi.
Şimdi bir de x'i belirlediğimiz aralıktan seçelim. X yerine eksi bir alırsak terimleri sıfır olan sabit bir seri elde ediyoruz. Dolayısıyla bu terimlerin toplamı da sıfır olur. Yani serimiz sıfıra yakınsar. Bu toplamın sıfır olduğunu x'e bağlı elde ettiğimiz toplam formülünde x yerine eksi bir alarak da görebilirsiniz. Bu aralıkta farklı bir x değeri daha seçelim. X yerine eksi bir bölü iki alırsak ve düzenlersek bu ifadeyi genel terime eksi bir bölü iki üzeri n olan bir seri elde ediyoruz. Bu serimizin toplamı da eksi bir bölü üç olur. Diğer örneğimizde serimiz n eşittir sıfırdan başlıyor ve serimizin genel formülü x bölü iki üzeri n. Burada ilk terimi belirlersek n eşittir sıfır için ilk terim ne olur? X bölü iki üzeri sıfırdan bir olur. Burada ortak çarpan r'yi hemen belirleyebiliriz. N'i kuvvet olarak içeren terim burada x bölü iki. Dolayısıyla ortak çarpanımız x bölü iki. Ve biz buradaki r'nin mutlak değer r'nin birden küçük olması gerektiğini biliyoruz. Geometrik serimizin yakınsak olması için. Dolayısıyla mutlak değer x bölü iki birden küçük olur. Bu da mutlak değer x bölü ikinin birden küçük olması demektir. Yani mutlak değer x ikiden küçük olur. Mutlak değer x ikiden küçük ise x değerleri eksi iki ile iki aralığında olmalıdır. Yani eksi iki ile iki aralığındaki her bir x değeri için geometrik serimiz yakınsar. Ayrıca toplam formülünü kullanarak bu geometrik serinin x'e bağlı toplamını da bulabilirsiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.